Bugün Mehmet Akif Ersoy Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Proje Okulu'ndayız. Çok güzel bir proje gerçekleştirmişler. Kameramanım gösterirse hemen. Buraya çok güzel ağaçlar dikmişler. Hatıra ormanı gibi bir şey yapmışlar. Şimdi bu proje hakkında Betül kardeşimizden bilgi alacağız. Daha sonra öğrencilerden tek tek düşüncelerini alacağız. Betül, bu projeyi nasıl geliştirdiniz? Nasıl aklınıza geldi?
Bu projede biliyorsunuz ki bu okul Suriyeli öğrencilerimiz ağırlıklı ve hepsi gidecek yakında.
Evet.
Onlardan herkesin emeği geçtiği için hatıra kalsınlar diye, buraya geldiklerinde ağaçlarımızı ziyaret etsinler diye, geldiklerinde mutlu olsunlar, herkes meyve yesin diye. Böyle bir proje gerçekleştirdik.
Geliştirdik ki.
3 aydan beri gübreleme, sulama, havalandırma yapıyoruz. Aşırı boy farkı, yani bir senede olması gereken boyu 3 ayda biz yaptık. Çok iyi, herkesin emeği geçiyor ve herkese teşekkür ederim.
Bakımı doğru yapıldığı için diyorsun, büyümesi de hızlı oldu.
Evet. Evet. Evet.
Bunların çoğu meyve ağacı mı?
Evet, limon ağacımız var, portakal ve mandalina ağaçlarımız var.
Çok güzel.
Arkada da zeytin ağaçlarımız var.
Çok güzel. Bu ağaçlar büyüdüğünde, meyve verdiğinde hem burada okuyan öğrenciler faydalanacak, hem ülkesine dönen Suriyeli kardeşlerimiz tekrar geldiğinde meyvesinden de yiyebilecek bir nevi hatıra olarak kalacak.
Evet. Evet, evet.
Çok güzel proje. Bu projeyi yaptığınız için ben teşekkür ediyorum size. Diğer okullara da inşallah örnek olur. Çünkü ülkemizi ağaçlandırmamız lazım. Bunlar faydalı şeyler, faydalı projeler. Emeğine sağlık diyorum.
Sağ olun. 3 aydan beri emek ediyoruz ama ben buna mutluluk diyorum. Çünkü herkesin emeğine sağlık. Yani benim de emeğim geçti ama bence yani hevesle yaptığım güzel bir toprakla uğraşmak güzel bir duygu. Güzeldi yani.
Evet, bunlarla ilgilendiğin için mutlu oldum manevi şekilde.
Evet.
Emeğine sağlık, teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi konuşmak isteyen arkadaşlarımıza vereceğim ben mikrofonu, çekiliyorum. Kendileri tek tek düşüncelerini ifade edecek, söylemek istediklerini söyleyecekler. Kim konuşmak istiyor ilk? Buyurun. Sırayla mikrofonu dağıtabilirsiniz.
Bu projeyi yaptığımız için çok mutluyuz. Yaparken de çok mutlu olmuştuk. Özellikle meyve ağacı diktik. İhtiyacı olanlar yesin diye. Yarın bir gün buraya geldiğimizde, burayı ziyaret ettiğimizde bunları görmek ve hatıralarımızı görürken çok mutlu olacağız.
Evet, biz bu projeyi yaptığımız için çok mutluyuz. 12. sınıflar üniversiteye gidip geldiklerinde buradaki ağaçlar büyümüş olacak ve bunlardan faydalanacaklar. Teşekkür ederim.
Suriyeli olarak bizim adımıza çok güzel bir hatıra bıraktıkları için çok teşekkür ederim okulumuza.
Öncelikle bu projeyle ilgilenen hocalarıma, müdürüme, müdür yardımcılarıma çok teşekkür ediyorum. Sonrasında bu ülkeden gidecek Suriyeli arkadaşlarımız için küçük bir proje, bir hatıra olsun istedik ve böyle bir proje yaptık. Buradan gittikten sonra bu ağaçlar büyüdüğünde tekrar gelirlerse ki isteriz tabii ki de, böyle bir küçük bir hatıra kalsın istedik. Onları unutmayacağımızı benimsedik. Teşekkürler.
Biz buradan mezun olduktan sonra yeni gelen 9. sınıflara ektiğimiz ağaçlardan meyve armağan ediyorum.
Diktiğimiz ağaçları hocalara çok teşekkür ederiz. Ömer Hoca'yı da Yıldıray Hoca. Her insan bir fidan.
Okulumuz yaptığı bu projeyi çok memnunuz. Çünkü çok beğendik, çok sevindik. Özellikle Ömer Hoca ve Yıldıray Hoca.
Biz bu projeyi yapınca beğenerek ve eğlenerek yapmıştık. İlerideki mezun olduktan sonra arkadaşlarımız gelip yani 9. sınıflar falan onlarla yani faydalanmalarını istiyoruz dikimlerden.
Bence bu proje çok güzel olmuş. Bu herkesin diktiği fidanlarda, ağaçlarda herkesin emeği var, elleri var. Herkese teşekkürler. Kimde?
Hayır, bana Bana verebilir misin? Evet arkadaşlar, bu ağaç dikmesi Yıldıray Hoca'yla yaptık. Çok güzel anlardı, çok eğlendik, çok mutlu olduk. Ve biz Suriye'ye gittiğimizde bu bize çok güzel bir hatıra olacak. Bütün okulu müdürümüze, müdür yardımcılarımıza, öğretmenlerimize, özellikle Yıldıray Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz.
Okulumuzun yaptığı bu küçük proje hepimizi mutlu etti. Bir gün bu okuldan gidenler için çok güzel bir anı hatıra bıraktı bizlere. Teşekkür ederiz.
Biz bu ağacı diktiğimiz için çok mutluyuz ve hatıra kalacak. Suriye'ye giden arkadaşlarımız için bu ağacı diktik ve biz mezun olduktan sonra buraya yeni gelen arkadaşlarımız, onlar için böyle bir katkı sağlamış olduk. Teşekkür ederiz.
Dünyada bir dikili ağacınız olsun. Ağaçlar dünyamızın ciğeridir. Dünyamızı ciğersiz bırakmayalım. Ağaç ekelim.
Bu ağaçları dikerken bir sürü hatıralarımız oldu. Bir de bu videoyu çekerken hatıralarımız oldu. Gelecek yıllarda bu videoyu izlediğimizde çok duygulanacağız. Bütün arkadaşlarıma selam veriyorum buradan. Arkadaşımız da şu an sulama yapıyor gördüğünüz gibi. Her gün bunun gibi sulama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi her gün bu sulamayı yapıyoruz. Çok yorulduk, çok emek verdik.
Bir ağaç bir sevap.